Merhaba çocuklar, Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Hayat Bilgisi Alıştırma kitabımızın dördüncü sayfasındaki Okula Hazırlanıyorum konulu alıştırmaları yapacağız. Dilerseniz önce açıklamamızı okuyalım. Çantamızı ders programına göre akşamdan hazırlamalıyız. Evet çocuklar, ders programı. Bakın burada örnek bir ders programı var. Öğretmeniniz de size çantanızı hazırlayabilmeniz, ertesi güne hazırlıklı gelebilmeniz için mutlaka ders programı vermiştir. Ders programına bakarak ertesi gün hangi materyalleri getireceğinizi, hangi kitap ve defterleri yanınızda bulunduracağınızı görebilirsiniz. Bakın burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri için tam altı dersin nasıl ilerleyeceği, hangi derslerden oluşacağı yazılmış. Evet, hadi sorumuza geçelim. Sorumuz bize Dilek yukarıdaki ders programına göre çantasını hazırlamaktadır. Çantasına koyduğu gereksiz eşyaları işaretler misin? Hmm, evet, bakacağız. Hangi gün var burada? Pazartesi günü. Pazartesi günü getirmesi gerekenler neler? Gereksiz olanlar neler? Buna karar vereceğiz. Evet, pazartesi günü hangi dersleri var? Hayat bilgisi dersi var. O zaman hayat bilgisi defteri getirebilir mi? Evet, getirmesi mantıklıdır. Gerekli olduğu için üzerine tik atıyorum. Çünkü bana gereksiz eşyaları soruyor. Gereksiz eşyayı bulup onun alt kısmına çarpı işareti koyacağım. Devam ediyorum. Pastel boya. Pastel boya hangi derslerde ihtiyacımız olan bir materyal çocuklar? Görsel sanatlar dersinde. Peki görsel sanatlar dersi pazartesi günü var mı? Bakalım. Var mı görsel sanatlar? Hmm, hayır, yok. O zaman pazartesi günü çantasına pastel boya koymak zorunda değil. Pastel boyayı taşıması çantasında ağırlık yapacaktır. Gereksiz, boş yere pastel boya koymasına gerek yok. Bu yüzden pastel boyaya çarpı atıyorum. Pastel boyayı hangi gün getirebilir yanında? Evet, görsel sanatların olduğu salı günü pastel boyasını çantasında hazır bir şekilde bulundurabilir. Şimdi devam edelim. Türkçe kitabı. Pazartesi günü Türkçe dersimiz var mı? Bakalım. Evet, var. Öyleyse Türkçe kitabımız pazartesi günü için gerekli. Peki müzik kitabı gerekli mi? Bakıyoruz pazartesi gününe. Evet, müzik dersi var. Müzik dersi kitabı da pazartesi günü için gerekli bir materyal. Öyleyse ona da çarpı koymuyoruz. Burada gereksiz olan malzememiz nedir? Pastel boyadır. Evet, salı gününe geçelim.
Salı günü hangi dersler var inceleyelim. Şöyle bir göz atalım ve getirilen materyallere bakalım. İngilizce kitabı. Salı günü İngilizce dersimiz var mı çocuklar? Hmm, hayır yok. Öyleyse İngilizce kitabımız çantamızda bulunmasın. Gereksiz, boş yere bize ağırlık yapmasın. Devam edelim. Kuru boya. Kuru boya hangi derslerde kullanılıyor çocuklar? Özellikle görsel sanatlar dersinde kullanılan bir boya türü. Bunun için salı günü çantamızda kuru boya mutlaka bulundurmalıyız. Tabii ki bu ders programına göre. Devam edelim isterseniz. Resim defteri. Resim defteri de görsel sanatlar dersinde yanımızda bulunması gereken bir materyal. Öyleyse resim defterine de tik atalım. Sözlük. Sözlük mutlaka Türkçe dersinde kullanılan, bilmediğimiz kelimelerin anlamına baktığımız bir materyal. Öyleyse sözlüğü de yanımızda bulundurmalıyız. Çünkü salı günü Türkçe dersimiz var. Bu şekilde baktığımızda ne görüyoruz? İngilizce kitabının salı günü için çantamızda bulunmasının gereksiz olduğunu görüyoruz. Bu sebeple İngilizce kitabının altına ne koyuyoruz? Çarpı koyuyoruz. Evet çocuklar, devam edelim. Çarşamba gününe bakalım. Çarşamba günü hangi dersler var? Şöyle bir göz gezdirelim. Bunlara baktıktan sonra kalem kutusu yanımızda olmalı mı bir düşünelim. Elbette olmalı. Kalem kutusu olmadan hiçbir dersimizde defterimize yazı yazamayız. Kitabımızda yanlış yazılmış bir yeri silemeyiz, değil mi? O yüzden kalem kutumuz yanımızda bulunacak. İçinde kalemlerimiz, silgimiz, kalem tıraşımız mutlaka yer alacak. Peki hayat bilgisi kitabı çarşamba günü getirilmeli mi? Şöyle bir bakalım. Çarşamba günü hayat bilgisi dersi var mı? Hmm, ben göremiyorum. Matematik, Türkçe, serbest etkinlik ve beden eğitimi var ama hayat bilgisi dersi yok. Öyleyse çarşamba günü hayat bilgisi kitabını çantamızda taşımamız bizim için yük olacaktır. Bu sebeple hayat bilgisi kitabı o gün için çantamızda bulunması gereksiz bir davranıştır. Devam edelim. Yapboz oyunu. Yapboz oyunu serbest etkinlik dersinde kullanılabilecek bir oyun. Bu sebeple çarşamba günü yanımızda olabilir. Cetvel aynı şekilde serbest etkinlikte kullanabileceğimiz, matematikte kullanabileceğimiz bir materyal. Bu sebeple cetvel çarşamba günü çantamızda bulunabilir. Bu, bu programa göre devam ettiğimizde perşembe günü hangi materyallerin gerekli, hangisinin gereksiz olduğunu bulabiliriz. Spor ayakkabısı. Spor ayakkabısı özellikle beden eğitimi derslerinde ihtiyacımız olan bir materyaldir. Mutlaka rahat bir şey giymemiz gerekir. Bakalım perşembe günü beden eğitimi dersimiz var mı? Evet, varmış. Öyleyse spor ayakkabı perşembe günü için gerekli bir materyal. Sayı boncukları. Sayı boncuklarını hangi derste kullanıyoruz daha çok çocuklar? Evet, matematik dersinde saymak ve doğrulamak için kullanıyoruz, öyle değil mi?
Peki Perşembe günü matematik dersimiz var mı? Hmm, yok görünüyor. Öyleyse sayı boncuklarını yanımızda taşımamız gereksiz bir davranış olacaktır. Çünkü çantamızda fazla ağırlık yapacaktır. Bu da istemediğimiz bir durumdur. Peki İngilizce defteri Perşembe günü getirilmeli mi? Evet. Neden? Çünkü Perşembe günü ilk iki saatimiz İngilizce olarak görülüyor. Silgi ise her gün yanımızda bulunması gereken bir materyaldir. Yanlış yazdığımız yerlerde silgiyi kullanmalıyız. Peki Cuma gününe bakalım. Cuma günü gerekli materyaller ve gereksiz olanı bulalım. Futbol topu. Futbol topu daha çok beden eğitimi derslerinde kullandığımız, oyun oynadığımız bir materyaldir. Peki bakalım Cuma günü beden eğitimi dersimiz var mı? Evet, bakın son ders beden eğitimi. Öyleyse futbol topu getirebiliriz. Peki matematik defteri Cuma günü getirilmeli mi? Evet, bakıyoruz ilk dersimiz matematik. Öyleyse matematik defterimiz ihtiyacımız olacaktır. Bu sebeple çantamızda bulunmalıdır. Müzik kitabı getirilmeli midir Cuma günü? Şöyle bir bakalım. Cuma günü müzik dersimiz var mı? Hayır, müzik dersimiz yoksa müzik kitabımızın çantamızda bulunmasına gerek yoktur. Boşu boşuna ağırlık yapmasın, değil mi çocuklar? Peki kalem tıraş için ne düşünüyorsunuz? Evet, kalem tıraş her gün kalem kutumuzun içerisinde bulunması gereken bir materyaldir. Çünkü kalemimizin ucu bitebilir. Kalemimizin ucu bittiğinde kalem tıraşla açarak tekrardan kullanabiliriz. Evet çocuklar, sıradaki soruya geçebiliriz. Sıradaki soru bize neden okula hazırlıklı gelmeliyiz diye soruyor. Evet çocuklar, okula neden hazırlıklı gelmeliyiz? Neden ertesi günkü ders programına göre çantamıza eşyalarımızı yerleştirmeliyiz? Evet, haklısınız. Gereksiz eşyalarımız ağırlık yapabilir. Öyleyse yazalım. Gereksiz eşyalarımız çantamızda ağırlık yapabilir. Peki başka neden okula hazırlıklı gelmeliyiz çocuklar? Evet, derslerimiz için gerekli eşyaları yanımızda bulundurmamız gerek. Haklısınız. Eğer derslerimiz için gerekli eşyaları yanımızda bulundurmazsak derse katılamayabiliriz. Derse aktif katılmadığımız için dersi iyi anlayamayabiliriz. Öyleyse yazalım. Derslerimiz için gerekli eşyaları yanımızda bulundurmak için hazırlıklı gelmeliyiz. Peki çocuklar, başka nasıl bir sebep olabilir? Neden okula hazırlıklı gelmeliyiz? Düşünün bakalım. Çantamızda fazla ağırlık olmasın dedik, tamam. Derslerde gerekli eşyalar yanımızda bulunmalı. Peki yanımızda gerekli eşyalar bulunursa derse nasıl katılırız? Evet, kesinlikle derse eksiksiz katılırız, değil mi? Böylece, der, böylece dersi çok iyi anlamış oluruz. Öyleyse yazalım. Derse eksiksiz katılabilmek için hazırlıklı gelmeliyiz. Peki çocuklar, harikasınız. Çantamıza gereksiz eşyaları almadık. Gerekli eşyalarımızı yanımızda bulundurduk ve derse hazırlıklı geldik. Derse böylece hazırlıklı olduğumuz için eksiksiz katılabildik. Çok etkin olduk. Sorulan sorulara cevap verebildik. Bizden istenen yeri okuyabildik, değil mi? Peki diyelim ki sabah uyandık. Eğer çantamızı hazırlamamış olursak ne olur? Haklısınız, geç kalırız, değil mi? Ama akşamdan çantamızı hazırlarsak nasıl olur çocuklar? Kesinlikle okula giderken geç kalmamış oluruz. Öyle değil mi? Peki o zaman hadi yazalım bakalım. Okula giderken geç kalmamak için hazırlıklı gelmeliyiz. Hazırlıklı gelmeliyiz. Aferin çocuklar. Bu videomuzda okula neden hazırlıklı gitmeliyiz? Neye göre çantamızı hazırlamalıyız? Çantamızı hazırlamamızın bize ne gibi faydaları var? Bunları öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.